Tamam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyler her zaman ve video çekmeye çalışıyorum yani. Zor oluyor çekmek. Önce iki tane video çektim. Birincisi de normal çizim çektim, yani resim çizdim. Şu an koridor mu deniyor bilmem ne ama. Televizyon sesi gelebilir. Şu an saat çok geç. Ve ben video çekmek için bir şeyler buluyorum. Ölmedim yani. Ve çenemin düşmesini bekledim hep. Yani utangaç olmayacağım zamanı bekledim. Ve o da bugün. Her zaman video çekme denemesi yaptım. Yani içimden konuştum yani. Neyse. Şimdi saç rengi oldu galiba. Tamam, bu oldu güzel. Saç rengim güzel aslında. Bunu kendim mi uydurdum ben? Ha, bir tane biri iyi, bir tane chibi yapmıştı. GB yani. GB diye yazılıyor. CHIB diye yazılıyor. Çok renkli oldu. Önceden renkli karakter kullanırken bu çok renkli değil falan derdim yani. Aman diyemiyorum işte. Bana diyemiyorum. Ama benim bu videoda konuşmam gerek. Sonradan da beğenmiyorsunuz falan. Sadece resim çiziyor. Ve 4 tane videom vardı. Onlar da çok kötü yorumlar yapmıştınız. O yorumları okumak beni gerçekten çok üzdü. Umarım bir daha kötü yorum yapmazsınız. Ve bunu ciddi olarak söylüyorum. Lütfen kötü yorum yapmayın. Kötü yorumları okumak beni gerçekten çok üzüyor. Lütfen bir daha yapmayın. Bazıları da demiş ki videolarını izlemeyeceğiz aa falan yazmış. Onları çok üzüldüm. Okurken yani çok üzüldüm yani. <clears throat> Neyse devam edelim. <sighs> Bu güzel. Aa dur, ilk önce gözlere gelelim. Göz büyük olsun. Bunu duvar kağıdı. Tabii güzel yapabilirsem. Ben güzel yaparım.
Hissi vardı. Ve sonunda aldım. Göz olmadı. Bunu duvar kağıdı yapamam. I do you in solo, in solo, solo, in solo. I do in solo, in solo, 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 in solo, solo, in solo, solo. I do in solo. Neyse tamam. Ya benim boş konuşmalarımla geçmez. Bunun üstüne bir sürü video çektim. Öncesine yani. Önce çektim video. İçeriden televizyon sesi 15 dakikada az çekmem gerekiyor yani. Hemen bitirmem gerek. Yani bunu bitiremeyeceğim ben bunu. Sonradan da geç yükleniyor arkadaşlar gerçekten. Of. Puf. Puf. Aman bitmedi yazarım ben de. Boyum çok şey oldu. Öf. Bunları yazdı. Arkadaşlar bu oyunları hiç silmedim. Yani tableti ilk aldığımdan beri var. <laughs> Silemedim. Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.